Çok şükür. Aklım çıkacaktı. Ne yaptılar sana? Kim bu adamlar?
Berrin bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Tatar Ahmet'in adamları mı?
Bak en son sana doğru yürüyordum. Başıma bir şey geçirdiler. Daha sonrası yok.
Nasıl geldin buraya?
Onlar getirdi herhalde.
Nasıl hatırlamazsın Ömer? Boğazına ne oldu?
Berrin keşke diyebileceğim bir şey olsa.
Tamam. Senin iyi olman yeterli. Şimdilik. Yarın konuşuruz bunları. Sabah belki hatırlarsın.
Annem merak etmiş. On kere aramış kadın, eve gitmem lazım.
Ben onlara bir şey uydururum, merak etme. Sen böyle gitme eve. Sabahta boğazlı bir kazak falan giyersin. Kimse farkına varmaz.
İyi ki varsın.
Sen de.